Telefon kapı herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar, şimdi başlıktan da gördüğünüz gibi ben bu üç tane son şans yalan kostümlerden bir tanesi alacağım arkadaşlar. Ama ondan önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Şimdi söylüyorum arkadaşlar ne yazdığını.
Tebrikler, Yanlış Yön adlı haritan oyuncuların oylamasına sunuldu ve aldığı toplam üç bin iki yüz altmış sekiz oydan yüzde elli üç nokta kırk üç kadarı olumlu.
sekiz yılbaşı kostümü yazıyor arkadaşlar. Ve aldım şu anda. Ben de var arkadaşlar. Ben ilk önce tek gireceğim. Ve bu arada arkadaşlar bakın göstereyim size. dört tane kutu var burada. beşinci kutum da yakında gelecek arkadaşlar. on sekiz gün yirmi iki saat sonra artık kupa kaybetmeye başlayacağım. Bu şu anda beş yüz altmış beş kupa. Eğer kupa düşerse beş yüz kırk dokuz kupaya kadar düşecekmiş arkadaşlar. Biraz çok sayılır yani. Dur, rahatsız etmeyi alayım. Ben en iyisi. Neyse. O zaman gir-, giriyorum. Artık oynamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı burunlu Nita'yı oynuyorum arkadaşlar ben. Evet. Burada Colt var. Evet. Bunu tahmin etmiştim arkadaşlar. Ben kaçayım en iyisi. Arkadaşlar özel efeği yok gördüğünüz gibi. Ama bence güzel bir kostüm arkadaşlar. iki bin on sekiz yılbaşı ta-, yılbaşı kostümü.
Şu anda kupa düşme ihtimali var arkadaşlar. Evet, aksesuar var mı hala? Anlaşılan aksesuarını da bitirmiş yani. İki aksesuarını da boşuna harcadı arkadaşlar Colt. Colt biraz dikkatli olmalı. Bence. Dikkatli olsaydı aksesuarlarını boş harcamazdı. Bu arada şu anda altıncı olma ihtimalim var arkadaşlar. Ve şu ayımı da atayım arkadaşlar, göndereyim. Evet, şu anda ben dördüncüyüm. Ve bıraktım yani oyunda. İkinci oldum sonuçta çünkü. Arkadaşlar ikinci oldum. Bu kostümle ben ikinci oldum arkadaşlar. Ve bir bakalım arkadaşlar. Yani animasyonlar aynı arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok bu kostümde. Ama bunda efekt var arkadaşlar. Görüntü olarak da biraz farklı kostümler. Bunda da görünümü farklı arkadaşlar. Artık ilk defa yılbaşı kostümü aldım arkadaşlar. İlk yılbaşı kostümüm bu. Ve bu kostümleri de almaya başlayacağım arkadaşlar. Bakın fındık kıran Gale var arkadaşlar burada. on beş gün yirmi iki saat sonra gidecek. Ve iki tane yeni yılbaşı tatil kostümü de yayınlandı arkadaşlar. Bu kostüm de kalıcı kalıcı olmayacak oyunda arkadaşlar. Biraz sonra bu da gidecek arkadaşlar bu kostüm. Ee, arşive kaldıracak bu kostümde. Bu arada dostluk maçı açıyorum arkadaşlar. Evet. Yanlış yön haritası yüzde elli üç beğeni almış arkadaşlar. Oy almış. Ve yayınlanacak biraz sonra bu haritada. Ve bu arada da yeni haritamda bu arkadaşlar. Yıldızların G nokta. Kısaltılmış yani arkadaşlar bu. Biraz kısalttım. Neyse arkadaşlar, sadece bir kere oynadım. Nasıl bir kostüm olduğuna baktım arkadaşlar. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Video like'ın, kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmazsınız. Sevgili arkadaşlar, bildirim açan kişiler videomdan daha az haber olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.